Merhabalar, bugünkü aracımız 2020 model BMW 116. Aracımızın orijinal ekranına özel bir interface uygulaması yaptık. Şimdi aracın orijinal sistemine bir geri dönüş yapalım. Neler yaptığımızı tane tane anlatalım. Aracın orijinal yapısı, kullanıcı burada istediği şekilde var olan sistemdeki multimedya özelliklerini kullanabiliyor. Bizim yaptığımız işlem ise aracın orijinal CD radyo yuvasının arkasına bir sigara paketi büyüklüğünde ya da bir telefon büyüklüğünde bir interface takmak. Bu interface de biraz sonra sayacağım özellikler araca kazandırmış oluyor. Yaptığımız ikinci dokunuşta şu ilgili kısımda aracın orijinal USB'si var. Bu USB'nin alt tarafta bizim interface'in AUX bağlantısını, ses bağlantısını yapıyoruz. Bizim kendi kullandığımız interface'in USB'sinde ilgili kısmı alıyoruz. Böylelikle buradan da videolar ve MP3'ler, multimedya içerikleri açabilecek kullanıcı. Sistem nasıl geçiyor? Arayüzde 8 numaralı switch'e basılı tuttuğumuz zaman otomatik hem CarPlay'e geçmiş oluyor hem de aracın AUX'unu sistemdeki, yani şu ilgili orijinal USB'ye yaptığımız AUX sistemi de aktif etmiş oluyoruz. Apple CarPlay arayüzü, Android Auto arayüzü, her iki akıllı telefondan ekran yansıtıyor. Apple'dan kablosuz, Android'den kablolu yansıtır. İlgili USB alanından videolar ve MP3'ler açar. Harici bir HDMI kaynağı kullanılırsa Apple TV ya da Android Box'lar takılabilir. Araçta geri görüş kamerası orijinal donanımda var. Halen çalışmaya devam ediyor. Olmasaydı kamera eklentisi de yapabiliyorduk sisteme. İlgili joystick panelini otomatik kullanabiliyoruz. Şöyle Apple CarPlay kablosuz şu anda telefonumuz bağlı. CarPlay arayüzüne dokunalım. Örnek veriyorum, Spotify'dayız. Bir müzik açalım. Sesi kontrol edebiliyoruz. Direksiyon kumandasından da sesi kontrol edebiliyoruz. Joystick panelinden de istediğimiz gibi geçişleri sağlayabiliyoruz. Bu şekilde ileri şarkı ya da back tuşuyla sistemden çıkmak için, ana menüye ulaşmak için bu tuşları kullanabiliyoruz. Aracın orijinal donanımı gibi bütün ekipmanlar kontrol etmiş olabiliyor. Aynı zamanda sistemimizde şöyle bir durum var. AUX'u araçla hem telefonumuzun aracın Bluetooth sistemiyle eşleştirdiğimiz için ve sistemde şöyle bir fabrikasyon ayarı var. Onu da gösterelim.
Fabrika moduna girdiğimiz zaman diyoruz ki aracın orijinal Bluetooth sistemini aktif ettiğimiz zaman telefonumuz hem araçla hem araçla eşleştirdiğimiz zaman aracın kendi ilgili kısımdaki mikrofonunu kullandıracak. Böylelikle telefon görüşme kalitesinde herhangi bir sorun yaşamayacak kullanıcı. Şimdi bağlı bulunan telefonu arayarak bir de telefon tuşlarını gösterelim. Apple CarPlay ile telefonu arıyorum. Karşı tarafta da hem gelen numarayı gösterecek aracın Bluetooth sistemi hem de Apple telefonuna sadece ekran şuradan cevaplama olmayacak. Direkt sonra cevaplıyoruz. Telefon açıldı. Telefon kapandı. Böylelikle telefon görüşme kalitesini aracın orijinal Bluetooth yapısını kullandırdığı için herhangi bir problemle karşılaşmayacak kullanıcı. CarPlay'de birkaç örnek yapalım. Orada mısın?
Buradayım.
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul'da hava parçalı bulutlu ve sıcaklık 26 derece. Öğle.
Gibi kullanıcı ilgili noktaya getirip joystick paneli basılı tuttuğu zaman ilgili sesi duyup yönlendirmelerini söyleyebilecek. Hem CarPlay'de hem de Android Auto'da bu şekilde çalışmış olacak. Cihazımız diğer özelliğine gelelim. Apple'dan kablosuz ekran yansıtmaya telefonumuzu ilgili kısımdan aşağı doğru çekiyoruz. AirPlay'e girdiğimiz zaman ilk önce diyor ki CarPlay'i kes diyor. CarPlay'i kesiyoruz. Sonra ekran yansıtma işaretine dokunuyoruz. CP AirPlay'i gördü. Evet, şu anda ekran yansıtmada ekrana taşımış oldu. Şöyle. Ses yine sistemden gelmeye devam ediyor. Böylelikle Apple'dan ekran yansıtmada da bir herhangi bir problemsiz yansıtabiliyoruz. Çıkmak için de yine ilgili ekrana dokunup ekran yansıtmayı durdur dediğim zaman otomatik çıkmış olacak. Belli bir süre sonra da herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. Kendisi otomatik CarPlay'e geçecek. Ekran yansıtma durduktan sonra. Araç BMW 116 2020 model Evo kasa diye adlandırıyor ana ünite. Birazdan sayacağım özellikleri tane tane sorunsuz bir şekilde entegre etmiş oldu sistem.
Apple'dan kablosuz CarPlay, Apple'dan kablosuz ekran yansıtma, Android telefondan kablosuz Android Auto, Android'den ekran yansıtma ise kablolu. Evet, Apple CarPlay arayüzü kendisi otomatik geldi. Ekran yansıtmadan sonra belli bir süre bekletiyor, yaklaşık 30 saniye kadar. Sonra otomatik kendisi geliyor. Tekrar arayüze dönelim. Bir de USB'deki videoları ve MP3'leri gösterelim. USB ikonuna geçip seç işlemi yapıyorum. İlgili kısma geldiğim zaman da şöyle sesi biraz kısalım. İlgili kısma gelip joystick'le baktığım zaman da bunlar içerisindeki videoları return'e geri dönelim. Şuradan dosya ve klasörlerimizi göreceğiz. Ve dikkat ederseniz full screen olarak da ekrana yansıtacak. Apple CarPlay'e geçtiğimiz zaman da yine Apple CarPlay çalışmaya devam edecek. Tekrar Spotify'da müzik açtığımızı düşünelim. Tekrardan Spotify kaynağındaki müziklere geçmiş olacak. Kaynak sesine geçmiş olacak otomatik. Araç 2020 model Evo ana üniteye sahip BMW 116. Özel bir interface uygulaması yaptık. İnterfeysimizle ilgili kısmın arkasına yerleştirdik. Biraz önce anlattığım gibi USB bağlantılarını yaptık. Aracın Apple CarPlay kablosuz, Android Auto kablosuz, Apple'dan ekran yansıtma kablosuz, Android'den ekran yansıtma kablolu olarak size seçenekleri sunuyor. Aynı zamanda USB'ler üzerinden videolar ve MP3'ler çalışıyor. Araçta kamera olmasaydı kamera kazandıracaktı. Var olan kamerada çalışmaya devam edecek. Park sensörleri vesaire. Yani arayüzde herhangi bir aracın orijinalinden vazgeçmeden biraz önce saydığım özelliklerini sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.